Avrupa hesabı yapılırken soyunma odasında Yılmaz Vural'ı da merak ediyorum.
Avrupa hesabı yaparken küme düştük. Ağlıyordu. Topu aldıklarında tutarak, faul yaparak, kart görerek anca bunları engelliyor. Bazen onu da bile yapamıyorduk. Yani motor gibilerdi diyeyim. <laughs> Yani Sergen Hoca'yla önemli anılarımız var yine. Niye sabah istiyorsun, ben işte kalkamıyorum, şöyle böyle idmanlar benim dediğim saatte olacak.
Fanatik'ten herkese merhabalar. Bugün yine anıları konuştuğumuz, geçmişe döndüğümüz, izlerken aslında keyif alacağımız bir program yapacağız. Yanımızda da uzun yıllar futbol oynamış ve şu anda da teknik direktörlük yapan Şenol Can var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kırmadınız bizi yeniden.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Hocam anılara dönmek istiyorum, anıları konuşmak istiyorum biraz böyle. Mutlaka uzun yıllar futbol oynadınız çünkü inanılmaz anılarınız vardır. Saha içinde unutamadığınız en komik an, onu sormak istiyorum.
Yılmaz Hoca ile çok önemli anılarımız var. Ben çok önemli antrenörlerle çalıştım. Hem tecrübeli hem genç jenerasyondan işte Yılmaz Vural, Sergen Yalçın, Hikmet Karaman, Okan Buruk, Bülent Uygun. Hepsi çok renkli kişilikler.
Renkli kişilikleri olan insanlar aslında.
Aynen öyle, hem rahat hem disiplinli.
Evet.
Tolunay Kafkas aklıma geldikçe işte. Yılmaz Hoca gerçekten çok farklı bir karakterde, çok renkli bir teknik direktör. Onunla her futbolcunun çalışmasını gerçekten çok isterim. Ya güle güle düşersiniz ya güle güle çıkarsınız. <laughs> Kulübede olmayı çok, bütün futbolcular kulübede olmayı sever. Çünkü orada bütün her şeyi sahanın içinde, sahanın dışında ne yaptığını orada görürsünüz zaten. 2005 yılı hiç unutmuyorum. Çok güzel bir takımımız vardı Antalyaspor'da. Çok iyi bir futbol oynuyorduk. Gerçekten Yılmaz Hoca'nın tam istedikleri. Yılmaz Hoca da Avrupa hesabı yapıyor her hafta. Şunu yenersek, biz yenersek, şu yenilirse, bu yenilirse biz 5.yiz, 6.yız. İşte Avrupa hesabı yapıyordu. Son 7-8 hafta biz galip gelemedik. Gerçekten o sene inanılmaz bir şekilde küme düştük.
Avrupa hesabı yapılırken
Avrupa hesabı yaparken küme düştük. Birkaç tane de çok önemli tecrübeli oyuncular vardı içeride. Oscar Cordoba olsun, Coşkun Birdal olsun, Coşkun hocamız. Ona söylüyordu, hocam bak biz ligde daha kalmadık. Ya siz diyordu biz Avrupa'ya gideceğiz şöyle böyle. Hakikaten ligin sonunda küme düşmüştük. O bizim için çok büyük bir acı olmuştu.
o maçın ardından hocam o küme düşürüldükten sonra soyunma odasında Yılmaz Vural'ı da merak ediyorum.
Ağlıyordu.
Ağlıyor muydu?
İnanılmaz bir şekilde.
Oyunculara bir tepkisi, Sergen işi.
Yok, oyunculara bir tepkisi yoktu zaten. Ağlıyordu. Herkes zaten ağlamaklı haldeydi. Biz çünkü çok iyi bir futbol oynuyorduk. Ligin en önemli futbolunu oynayan takımdık ama ligin sonunda son 8 haftada işte futbolda neyin ne olacağı hiç belli olmuyor. Son 8 haftada bir tane maç kazanamadık. O takım Antalyaspor olarak PTT 1. Ligi'ne düştü. Gerçekten herkes üzgün bir şekilde ağlıyordu. Herkes çok yıkılmış şekildeydi. Mesela bir anımız daha var. Yılmaz Hoca her cuma camiye gider. Ekibini alır yanına. Takım özellikle galip gelirse devam ettirir onu. Ama mağlup <laughs> bütün ekip yanında.
Futbolcuları da götürüyor mu peki?
Takım o hafta galip gelirse bütün takım yanında. Ama mağlup olduğumuz zaman onu bazen cumada görmeyebiliyorduk yani.
Evet.
<laughs> Gerçekten Yılmaz Hoca çok önemli teknik direktör. Bu zamana kadar çok önemli takımlarda çalıştırdı. Çok önemli ülkemize hizmet etti. Aynı şekilde devam eder.
Umuyoruz hocam. Peki Sergen Yalçın ve Okan Buruk ikisiyle de Gaziantepspor'da.
Sergen Yalçın'la ilk antrenörlük, teknik direktörlüğü bizde başladı Gaziantepspor'da.
Evet.
O sırada O Ses Türkiye'de yorum yapıyordu. O da çok renkli, kaliteli bir teknik direktör. O geldiğinde biz zaten hepimiz şok olmuştuk ama duruşuyla, kalitesiyle o sene biz Gaziantepspor olarak ligin son sırasındaydık. 5'te 5, 6'da 6 yaptık o geldikten sonra. Futbolcuyu çok rahat bırakan ama sahanın içinde çok disiplinli. Mesela Sergen Hoca'yla da anılarımız idman konularında mesela futbolcuya çok tolerans tanımaz, sahanın içinde çok disiplin ister ama dışarıda daha çok serbest, sosyal hayatına çok dikkat, futbolda çok disipline eden antrenörlerden değil, o sadece sahanın içine bakar. Mesela Sergen Hoca'yla önemli anılarımız var yine. Mesela bir gün odasına gitmiştim ben takım kaptanı olarak. Ona söylemiştim hocam idmanları sabah yapalım ki öğleden sonra Gaziantep'te havada erken kararıyordu. Öğleden sonra zaman bize kalsın, hem daha çok zaman futbolcu çünkü sabah antrenmanı ister. O bana çok kızmıştı o sıra. Niye sabah istiyorsun, ben işte kalkamıyorum, şöyle böyle idmanlar benim dediğim saatte olacak. Çok tabii rahatına işte şeyine düşkün ama çok önemli bir teknik direktör.
Rahatına düşkün de o zaman da aslında teknik adam kendi.
O da inşallah Türkiye milli takımını çalıştırır. Önemli kulüpleri çalıştırır. Avrupa'da takımları çalıştırır. Çünkü o vizyona sahip bir teknik direktör. O da çok başarılı olur inşallah.
Şimdi Sergen Yalçın klasını da biliyoruz aslında.
Evet.
İdmanlarda böyle oynar mıydı sizle?
İnanılmaz. Bazen oynuyordu 5'e 2'de, 5'e 5'lerde, 6'ya 6'larda ayağından top alamazsın. Çünkü fizik gücü kaybolsa bile adamın yeteneği, aynı saf yeteneği duruyor. İnanılmaz kaliteli. Sanki topu hala bu yaşta sahaya koy oynasın ama koşmuyordu ama durduğu yerden istediği yere topu nokta paslarla gönderebiliyordu.
Nokta paslar. Kaleciler de muzdarip miydi peki hocam? <laughs> Yani her topu çünkü frikikleri falan böyle şut çalışmalarında atar mıydı?
Çok çok kaliteliydi. İnanılmaz kaliteliydi. Gerçekten çok sol ayağı zaten inanılmaz.
Türkiye belki onun gibisini görmedi herhalde.
Evet, görmedi aynen.
Okan Buruk da şimdi şampiyonluk yaşamış bir hoca. Onunla da Gaziantepspor'da çalıştınız. Onun da renkli bir kişiliği var. Okan Buruk'la da anılarınız vardır mutlaka.
O da çok iyi bir teknik direktör. Genç bir antrenördü bize ilk başladığında. Bize Elazığspor'dan gelmişti.
Onun da ikinci teknik direktörlük deneyimi olabilir.
Evet, ikinci teknik direktör. Bizde de çok başarılı oldu. O da bu yerlere tırnaklarını kazıyarak geldi. Akhisar'da yaptıkları, Rizespor'da yaptıkları, Başakşehir'de şampiyonlukta yaptıkları gerçekten çok önemli bir antrenör. Galatasaray'da zaten bu sene yaptıkları ortada. O da çok iyi bir antrenördü. Zaten belliydi bu yerlere geleceği. Çok çalışkandı.
Hocam sol bek olarak oynuyordunuz daha çok. Sizi en çok zorlayan oyuncu kimdi?
Beni en çok zorlayan oyuncu, gerçekten çok önemli oyuncularla oynadım. Çünkü rakibin her zaman sol açıkları, sağ açıkları en önemli, en hızlı, en önemli oyuncuları olurlar.
En hızlı oyuncularıdır.
Galatasaray'da Abdülkadir Keita vardı o zamanlar. O çok çok iyi bir oyuncuydu.
Abdülkadir Keita.
Gerçekten sol bekleri çok zorlayan bir oyuncuydu. Çok süratli.
Driblingi olan, içeri dışarı çalım atabilen çok etkileyici bir performansı vardı. Ona karşı çok zorlanmıştım. Bir de Trabzonspor'da çok önemli bir değer vardı o zamanlar. Yattara. O da çok birebir de çok etkili, çok renkli bir futbolculuğa sahipti. Gerçekten onun ikisine karşı çok zorlanmıştım.
Ali Güneş'e sordum bu soruyu. Anelka beni çok zorladı dedi. Uçak gibiydi dedi. Siz Abdülkader Keita ile Yattara'yı bir şeye benzetseniz neye benzetirsiniz?
Bunları yakalayamıyordun hiçbir türlü. Yani topu aldıklarında yani çok hızlılardı, birebir de etkililerdi. Bunları ancak tutarak, faul yaparak, kart görerek anca bunları engelleyip bazen onu da bile yapamıyorduk. Yani motor gibilerdi, <laughs> yani durdurulamazlardı o sıra.
Gaziantep'teyken gene oynarken bir Beşiktaş maçı Gökhan Töre'den ciddi bir darbe aldınız. Hatta göğüs kafesinizin ortasında bir yara vardı.
Evet.
Bunu Gaziantepspor da paylaşmıştı. Saha içinde en acı duyduğunuz an o an mıydı?
O an var. O zaman var da yoktu. Ben çünkü yakın temaslı oynamayı seven bir oyuncuydum. Gökhan Töre de o sıralar çok yetenekli. Beşiktaş'ta çok iyi performans sergiliyordu. Yakın bir müdahalem olmuştu. O da ister istemez bana dirsek vurmak zorunda kaldı. Gerçi pozisyon kırmızı kart o sıra var olmadığı için çoğu kişinin, hakemlerimizin gözünden kaçmıştı. Bir de benim en acı duyduğum olay mesela futbolun son dönemlerinde Karagümrük takımında o zaman oynarken ayağımın kırılması. Hazırlık kamp döneminde son dönemlerime denk gelmişti. 36 yaşındaydım. Ayağım kırıldı hazırlık kampında. O sırada herkes benim futbolu bıraktığımı düşündü. Ben tekrar sahalara döndüm. İyileştim çünkü çok hırslı bir oyuncuydum. 4-5 ay süre gibi içerisinde tekrar futbola dönmeye başarmıştım.
Ya o yaşta dönmek de çok zor olmalı.
Evet, çok zor çünkü hem kendinize iyi bakmalısınız çünkü bu ayak kırılması belli bir yaştan sonra çünkü sizi uzatabiliyor zaten futbolun son dönemlerinde ama ben çok hırslı biri olduğum için futbola dönmeye yetişmiştim.
Yani evet. Hocam Karagümrük'te ilk teknik direktörlüğe başladığınız zaman yaşınız daha gençti ve takımda sizden büyük oyuncu da vardı. Yalçın Ayan.
Evet.
Onunla böyle diyaloğunuz, aranız, ilişkileriniz nasıldı?
Yalçın Ayan çok, ben onunla hem futbolculukta beraber oynadım.
Evet.
Çok çalışkan, çok disiplinli, çok karakterli, sahada her şeyini verebilen bir oyuncuydu. Son dönemlerimizde de Karagümrük takımda bize çok büyük bir değer kattı. Bizim şampiyon olmamızda hem saha içinde hem saha dışında bana da çok yardımcı oldu gerçekten. Çok önemli bir profesyoneldi. Çok önemli takımlarda oynadı. O da zannedersem şimdi antrenörlük belgesini de alıyor. İnşallah o da bu mesleğe, o da adımını attı. İnşallah o da başarılar bu meslekte kazanır.
Uzun yıllar, belki 25 yıllık bir futbol kariyeriniz var.
Evet.
Bu futbol kariyerinizde unutamadığınız sizin bir an, diyalog, anı var mıdır? Genel.
Teknik adamlıktan bahsedeyim işte. Karagümrük takımında ben şampiyon olduğumuz anı unutamıyorum. Adana Demirspor'la finale kalmıştık.
Evet.
Son 4 takım Akhisar, Bursaspor, Adana Demirspor, biz vardık playoff'larda. En az şans verilen takım da bizdik. Ama biz o şampiyonluğa çok inanmıştık. Adana Demir de çok güçlü bir takımdı. Finale kalmıştık onlarla. Penaltı atışları sonucunda 6-5'lik gibi skorla şans bize döndü, bize güldü. O şampiyonluk anını, Maçın bitiş anını unutamıyorum gerçekten.
Orada bir diyalog var mı? Başkanla olur, oyuncularla olur.
Karşı tarafta Cüneyt Hoca vardı. Benim de Karagümrük takımında teknik direktörlüğümü onun yanında başlamıştım.
Antrenörlük yanında başlamış.
Karşı tarafta da Cüneyt Hoca vardı. Benim için de güzel bir şey olmuştu. Gittim onu teselli ettim. İlk penaltıyı kaçırdı Adana Demirspor. Ben hemen gittim onu teselli ettim. Sonra oyuncularıma koştum. O benim için çok güzel bir anıydı.
Güzel bir anda aslında.
Evet.
Hoca bir şey dedi mi Cüneyt Hoca?
O da çok üzgün bir şekildeydi. Ben onu teselli etmeye çalıştım. Çünkü benim de başıma gelebilirdi.
Tabii.
Şans bizden yanaydı. Biz hak etmiştik bence de hem saha içinde son ana kadar. Çünkü biz daha çok inandık. Ben ona inanıyordum. Onlar da şans bizden yana olduğu için ben onun yanına gittim. Onu teselli etmeye çalıştım.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Gene keyifli bir röportaj oldu.
Çok sağ olun.
Fanatik'te Şenol Can bizimle birlikteydi. Kendisiyle anıları konuştuk. Renkli anılar dinledik kendisinden, güldük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.